Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün değerli arkadaşlar, bakanın açıklamaları oldu ve hazır açıklamaları dinlediğim gibi, yani unutmadan, eksik bir şey kalmadan bir video çekmek istedim. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii ki saat konu Hakan Çelik'in programında davetliydi bakanımız ve bir saat kadar dinledik ve sonunda atama haberiyle alakalı bir bilgi geldi ve bakanımız açıklama yaptı. Dedi ki Eylül ayının ilk haftasına öğretmenlerimiz atanmış bir şekilde, yani açıklanmış bir şekilde göreve başlayacaklar gibi bir takvimi açıklayacağız dedi değerli arkadaşlar. Bunun da hayırlı olmasını temenni ediyorum. Çünkü burada çok videolar çektik, çok eleştirildik. İşte atama olmayacak, hangi KPSS ile olacak? Yani programda bunların hepsine bir cevap niteliğinde oldu diye düşünüyorum. Çünkü Hakan Çelik hem çekinerek sordu hem de bir baskı altında kalır gibi sordu gerçekten. Hatta bakanımız da espri yaptı, yani teker teker gelin gibisinden diye. Böyle bir samimi bir ortam oldu. Şimdi tabii ki Hakan Çelik sordu ilk etapta, dedi ki hangi KPSS ile, 2021 mi 2022 KPSS ile mi bir açıklama gelecek? Yani bunlar olacak diye. Bakanımızın da açıklaması şöyleydi değerli arkadaşlar. Eylül'ün ilk haftası olacak şekilde takvimi açıklayacaksak dedi. Bu işin içinde olan, yani KPSS çalışan öğretmen adaylarımız bunun hangi KPSS ile olduğunu bilir diye aslında üstü kapalı bir cevap verdi. Ama biz bunun tabii ki de 2021 KPSS ile olduğunu biliyoruz değerli arkadaşlar. Öyle yorumluyoruz. Çünkü 2022 KPSS'ye kesinlikle yetişmeyecektir. Ama 2021 KPSS puanıyla büyük ihtimal alım olacak gibi görünüyor. Daha şu an Haziran'ın 25'indeyiz ve daha Temmuz var, Ağustos var. Demek ki büyük ihtimalle süreç çok hızlı işleyecek değerli arkadaşlar. Çalışmalar çünkü hala devam ediyor dendi. Ve benim de burada söylediğim gibi okul öncesiyle alakalı çalışmalar yine devam ediyor. Okul öncesinde yine ağırlık verileceğini söyledi. Yani aslında bakanımız önceki açıklamaların üstüne koyarak sadece Eylül ayını netleştirdi. Eylül ayının ilk haftasını netleştirdi değerli arkadaşlar. Bu da yine atama bekleyecek olan öğretmen adayı arkadaşlarımıza hayırlı olsun demek düşer bana da. Burada çok videolar çektik. Çok fazla eleştiriler aldık, destek aldık. Ama hep içimizde bir umut vardı değerli arkadaşlar, Eylül ayında bir atama olacak diye. Hayırlısıyla da bakanımız da Eylül ayındaki öğretmen atamasını kendi ağzından duymuş olduk ve kafamızda çokça netleştirdik. Bununla alakalı yine tabii videolar çekmeye devam edeceğiz. Kontenjanları konuşacağız. İşte Atama sonraki süreçleri konuşacağız. Çünkü biz de Kars Sarıkamış'tayız. Aslen Kırklareli Lüleburgazlıyım ben de. Bununla alakalı da gittik, bazı yerleri gördük. Yani Doğu Anadolu'nun aşağı yukarı Kars ve çevresini çok gezmiş ve köylerine kadar bulunmuş birisiyim. Yani buraları da eğer yazacak birileri falan olursa, atamalarda tercih olarak açılırsa bizzat birebir dahi telefonumdan görüşmek isterim değerli arkadaşlar. Okul okul açıklamak isterim bu konuyla alakalı. Çünkü Erzurum, Kars, bu tür yerleri çok gezdik. Yine dediğim gibi tercihler açıklansın, hangi okullar açıklansın. Yine atama sonraki süreci, yani tercih sürecinde de biz burada YouTube'da sizlere destek vermeye devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Dediğim gibi atama bekleyen arkadaşlarımıza hayırlı olsun. 2021 KPSS ile, yani üstü kapalı bakanımız dedi ama ben 2021 KPSS ile atama olacağını anladım değerli arkadaşlar. Siz bu konularda ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Çünkü çok önemli bir açıklamaydı. Çok, yani Eylül ayının ilk haftasında hazır olacak denmesi aslında öğretmenlerin atamaları. Bu çok önemli bir konuydu. Bu konuyu da böylece netleştirmiş olduk ve artık eleştirileri duymamış oluruz. Ya da içimize son çektiğim videoda biraz vicdanımla hareket edeyim dedim. Vicdanımın sesi doğru çıktı değerli arkadaşlar ve Eylül ayının ilk haftasında öğretmen arkadaşlarımız hayırlısıyla nereye atandığı büyük ihtimalle belli olacak diye düşünüyorum. Şimdiden hayırlı olsun temennilerimi sunuyorum. Siz de mutlaka yorumlara yazın ne konu düşünüyorsunuz? Yani hangi KPSS ile olacak? Çünkü bakan burada yine açıklamayı izleyerek de tekrardan buraya yorumda yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Hemen özellikle sabah kalktım, hemen kahvaltımı ettim, gittim CNN'i açtım, izledim. Yani kalemimi defterimi alıp böyle ince ince hatta not alacaktım, yani hiçbir şey kaçmasın etmesin diye. Ama biz cevabımızı aldık değerli arkadaşlar. Hayırlı olması dileklerimle görüşmek dileğiyle.